Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, sevgili bürokratlar ve Kestel kamuoyunu yakından uzaktan ilgilendiren Kesteliler, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına saygıyla selamlıyorum. Evet, Ahmet kardeşimizin de bahsettiği gibi Saitabat eski muhtarı Hasan yoldaşımızı kaybettik. Biz de onlara başsağlığı ve Hasan yoldaşa da Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Gruba başlamadan önce, meclise başlamadan önce bir AK Partili meclis üyesi Sayın Başkanım biraz kısa kesebilir miyiz dedi. Ama benim oğlum bini okur, döner döner gene okur. Aynı şeyleri burada yarım saat dinleyince nasıl kısa keseceğim onu bilmiyorum. Çünkü o kısa ancak konuşmamam lazım. Ama gündemde kısa olduğu için yine kısa olacak gibi geliyor. İstanbul'un fethi, evet, İstanbul'u Türk yurdu yapan ve ilk fetheden Fatih Sultan Mehmet'i, daha sonra da ebediyete kadar Türk yurdu yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle minnetle anıyoruz. Biz de atalarımıza dil uzatmanın doğru olmadığı kanaatini taşıyoruz. Onlar tarihte hak ettiği yerleri almışlardır. Bizlere düşen onlara hayırlı bir nesil olmak ve hatta onlardan daha ileriye gitmek, onları suçlamak veyahut da eksikliklerini dile getirmek değil. Sayın Başkanım, Haziran ayındaki günlere bir baktık. Şöyle çok hemen hızlı bir şekilde geçeyim. Süt günü var. Bunları niye söyleyeceğim? Hemen akabinde söyleyeyim. Bisiklet günü var. Çevre günü var. Ve en önemlisi bu ayın 11 Haziran'da Avrupa Kupası başlıyor ve bu vesileyle milli takımımıza başarılar diliyoruz. Kan bağış günü var. Çölleşme ve kuraklık mücadelesi 20 Haziran'da Babalar Günü var ve 26 Haziran uyuşturucuyla mücadele. Evet, bu günleri boşa koymuyorlar. Daha anlamlı hale getirmemiz lazım. Sadece söylemememiz lazım. Bunların içerisinden çok önemli günler var. Mesela kan bağışı meclis üyeleri ve belediye olarak bir kan bağışı kampanyası başlatabiliriz. İlçemizin her ne kadar bu yağan yağmurlarla birlikte kuraklık ve çölleşme ile ilgili fazla sorunu olmasa da ama kısa bir süre önce kuraklıktan dolayı bazı sorunlar yaşadık. Uyuşturucu her ailenin artık belki de sakladığı, çocukların da vuku bulan bir durum. Bu konuda da meclisimizin üzerine düşeni ne gerekir? Bu komisyonlarda neler yapabiliriz? Bunlara nasıl bir takviye yapabiliriz? Sağlıklı nesilleri nasıl yetiştiririz diye dile getiriyorum. Evet Sayın Başkanım, bir otopark Büyükşehir Belediyesi tarafından bir otopark yapıldı. Bir yıla yakındır da açılışı gecikti.
Ne kadar erken açılırsa o kadar kârdır ama otoparkta bir gezinti yaptım. Özellikle bize kalan üst katının zemin katında çok aşırı bir çatlak olduğu, yani atılan şapların tamamen neredeyse kullanılmaz olduğu, kalkması gerektiğini gördüm. Ben de aynı zamanda bir beton ve inşaatla uğraştığım için. Bu neden kaynaklandı? Bunun denetimi zamanında yok muydu? Sıkıntı nereden ve ne zaman açılacak bu otopark? Niye açılması bizim için önemli? Biraz sonraki konuşmamda da onu yine dile getireceğim ama bu zemin neden kaynaklandı? Yani bir de kontrol eksikliği mi vardı? Sayın Başkanım, ilçemizin önemli sorunlarından birisi daha önceden de dile getirmiştim. Ankara yolu. Ankara yolunda iki tane sorunumuz var. Bir, özellikle Trabzon Ekmek Fabrikası, yani metronun son durağından Kestel'e giriş. Zaten oradan bu tarafa geliş yaptık. Bazen ana cadde, özellikle bu taraf kapalı olduğunda vatandaşlar o yolu kullanarak kestirme bir şekilde oradan Tokyo'ya veya Kestel'in içine geliyorlar. Ama burada iki tane sorun var. Birisi metroya inecek veya orada herhangi bir alışveriş edecek araçlar duruyor. İki dönüş çok keskin. Ve dün itibariyle sosyal medyaya da yansıdı. Ben kendim de araç kullandığım için gördüm. İki kaza vuku buldu. Yani buraya geriden mi itibaren yeni bir düzenleme, güvenli bir şekilde ne yapılabilir? Buyurun.
Hemen cevap vereyim. Yani UKOME'ye biz bunu yazdık. UKOME şu an oraya park edilmemesi gereğiyle alakalı yasak kararını aldı, almak üzere.
Bir de girişi biraz keskin, çok keskin. Orada bir girişi de verin. Yani
Parklanma, kesinlikle haklısınız. O keskin bir dönüş, bir de parklanma olunca sıkıntılı ve süratli bir trafiğin olduğu yerde parklanma kararı alındı ya da alınmak üzere.
daha sıkıntı oluyor.
Zabıta müdürümüz burada değil ama UKOME şu an UKOME'nin gündeminde. Alındı. Bakın karar alınmış. Oraya parklanmayla alakalı tabelaları asılacak ve denetimimizi yapacağız inşallah. Kimsenin canı yanmasın.
Tamam. Buna mukabil olarak metronun son durağından Kestel'in son çıkışına kadar fazla bir yer değil.
Teşekkür ederiz hassasiyetiniz için.
Daha önce de burada bir can kaybı olmuştu. Şöyle demiştim, estetiği bozmayacak, yeşilliği de görüntülemeyecek, yani perdelemeyecek. Buraya bir bariyer ve güvenli geçişler verebilirsek, sonuçta baktığımızda karşı tarafta sanayi var ve tarım var. Artık burası bir mesken mahalli gibi. İnsanların karşılıklı geçiş gidişleri var. Bu bölgede her yerden serbest geçiş değil de kontrollü bir tane geçiş. Mesela köprünün altı var oradan. Mandaras'tan gelen köprünün altı var. O tarafa mı yönlendi? Yani en mantıklısı o, uzun da olsa önemli olan hayatta kalmak. En azından buralara daha önceden vardı, Bursa'ya doğru gidişlerde de vardı, vatandaşlar geçmesin diye görüntüyü de engellemeyen tel örgüler vardı. Veya başka bir estetik bozmayacak, onu nasıl bir çözülür? Bu dile getirilirse, çözülürse memnun oluruz.
Güvenli bir geçiş mi olsun diyorsunuz?
Tabii. Yani vatandaş her yerde geçmesin, mecbur geçemeyince gidecek, geçiş yerinden geçecek.
Yani Yılmaz Bey mesela geçen dönemden beri bahseder ondan. Bir üst geçit yapılabilir mi şekliyle hatırladım onu.
Üst geçit de yapılabilir. Evet. Ama işte üst geçide yönlendirmek için yine alttan geçişi engellemek gerekiyor. Vatandaş altı kullanır. Yani sağlığı açısından, hayatta kalması açısından zorlamamız daha mantıklı diye düşünüyorum. Evet, geçen mecliste de sorulmuştu bu kırsal köylerimizin kırsal kesime geçmesi. Ben böyle karşılıklı fazla diyaloğu da sevmediğim için girmemiştim. Sizler bir şeyler söylediniz. Orada dediniz ki işte yani anladığım kadarıyla bizde de bazı ticari alanlar var veyahut da tam köy statüsü değil ama bizlerde bir yatırım almış yerler var. Onların da bir zarar edilip edilemeyeceğini araştırıyoruz gibi bir şey dediniz. Son duyumumuza göre de yazılan eksik yazıdan geri geldiğini söylüyor ve köylerimizi aydınlatmak, vatandaşımızı aydınlatmak açısından burada durum nedir? Neden geri geldi? Bir yazışmada hata var ise yani bu olmamalı diye düşünüyoruz. Sebebi nedir? Bir şey daha var. Geçen mecliste de bunu konuşmuştuk. Borç ödemiştiniz. Allah kabul etsin demiştik. Ama bu arada bir iki esnafa benim kendi ziyaretim oldu. Üslupta bir yanlış olduğunu tespit ettik. Defteri alıyorsunuz. Borç ödeyin başkanım. Allah kabul etsin, bizlerden yana da destek. Çünkü fakirin ekmeğine en azından umut olmak lazım. Defterleri almak yerine orada hemen esnaf arkadaşa, arkadaş durumu sonuçta o insanları tanıyor. Yani ve deseydi ki durumu kötü olanların aç arkadaş hemen hesabını kaşeleyip yani o defteri alıp gidip orada onu inceledikten sonra hesabı ve bazılarında da şöyle bir şey yapmışsınız. Buradaki hesap fazla, geri götürdüğünüz defterler olmuş. Ödenmemiş. Bu sefer vatandaş gelmiş, esnafa demiş ki, esnaf demiş senin borcun var. Belediye ödedi ya demiş. Böyle bir sıkıntı var. Burada hem üslupta hem de buradaki sistemi nasıl yaptınız? Ayrıntılı olarak vatandaş da bilgilensin. Çünkü gördüğüm kadarıyla esnafla vatandaş arasında bir sıkıntı var, yok diyor. Sen benden ikinci kez borcu istiyorsun diyenler var. Evet, ölüler dirimizi ilgilendirdiği kadar ölülerimizi de ilgilendiren bir meselemiz var. Mezarlık. Mezarlığımız doldu. Büyükşehir'e geçtikten sonra Büyükşehir'in o dönemde çok affedersiniz ama pervasızca uygulaması neticesinde Kestel'de ikamet etmeyenler dışarıdan da getirildi, defin yapıldı. Yapılsın elbette, dedik ki Büyükşehir'in bir bildiği vardır. Ama bir dönem sonra Kestel'de ikamet edilmeyenlerin yapılamayacağı ve yapılırsa yüksek para alınacağından dolayı kesildi ama ne oldu bu arada? Yerlerimiz hızlıca dolmak zorunda kaldı. Ve diyoruz ki arkadaşlar Kestel Aile Mezarlığı'nda yer yok. Ama 9.000 lirayı yatırıyorsunuz, yer açılıyor. Yani dirimizi bıraktık, ölümüzden para kazanıyoruz.
Bu da bir kanayan yara. Yer yoksa yoktur. Kestel ikamet ediyorsa yer dolana kadar burayı dolduracaksınız. Doldu bitti mi? Buyurun Erdoğanköy. Veyahut da şu da yapılabilir. Her ne kadar büyük şehrin sorunusuyla Sayın Başkanım, biz bölgemizde ikinci bir Kestel aile mezarlığı bizim bu kültürümüzdür. Sabah kalkarız, ziyarete gideriz, yürüyerek gideriz, oradan işe gideriz. Bu bir kültür. Erdoğanköy'deki yere Kestelli'nin gitmesi, bırakın mezarı definde bile bir tomar sorunları yaşayacak. Bölgemizde ikinci bir aile mezarlığı planlayamayız mı? Yerlerimiz var. Yapılacak yakın yerlerimiz var. Evet, biz sizi, bunu siz sürekli diyorsunuz ki, hep dile getiriyorsunuz da getirmek zorundayız. Biz sizin çocuklarınızla beraber burada yaşamanızı beklerken, atalarınızın yanında beklerken bir şeylerle şahit oluyoruz başkanım. Bir bakıyoruz müdürlerimiz dışarıdan geliyor. Geçen gün komisyonca bir yere gidiyoruz, şoförü tanımıyoruz. Soruyoruz, büyükşehirden gelmiş. Yani müdürlerden geçtik, şeflere kadar indik. Yani neredeyse belediyeyi Bursa'ya taşıyacağız ya, büyükşehirdeyiz nasıl olsa oradan idare etmeye başlayacağız diyeceğiz. Sayın Başkanım, bu konuda da kamuoyunda çok büyük sıkıntı var. Yani özellikle bu öz kaynakları kullanarak, daha doğrusu öz evlatları kullanarak veyahut da insanları buraya oturmaya teşvik getirebilirsiniz. Evlerini de getirtirin. Bu ilçede otursunlar. Görevi buradaysa ekmeğini de, çayını da, çorbasını da burada yesinler, burada ekmek yesinler. Bunun sorunları, uzantılı sorunları oluyor. Çünkü bu ilçede akşam oturanın veyahut da hayatının 24 saatini burada yaşayanların ilçeye bakışı biraz daha farklı olur. Sosyal tesislere dile getirdiniz. Orada da bir şeyler söylediniz. Sayın Başkanım, burada meclisten bir yetki aldınız. Sosyal tesisler konusunda son durumunuz ne? Testi kırıldıktan sonra önümüze bir şey getiriyorsunuz. Ondan sonra da tepki verince diyorsunuz ki destek vermiyorsunuz. Bizler şunu söylüyoruz. Şeffaf bir süreçte bunu idare edin. Bizler de elimizden ne gelirse destek verelim. Yani dışarıdan eğer ilçemizden bu sosyal testlere talep var ise, işletebileceklerse ilçemiz kaynaklarını kullanırsak daha doğru olur. Büyük AVM'lere gitmeden. Son olarak şunu söylemeye çalışacağım başkanım. Evet, az önce yansıttınız. Tretuvar, kaldırım, asfalt bir türlü çalışmaya başladınız. Eskiden inşaatlar yapılırken bir tabela asılırdı. Çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Sayın Başkanım, çok rahatsızlık verdiniz. Bu süreçte gerçekten çok rahatsızlık verdiniz. Ne yaptınız? Geliyoruz bir bakıyoruz bir tabela. Küt, buradan o yana girilmiyor. Sağa dönüyorsun. Bunun girebilecek aracı var, girilmeyecek aracı var. Merkeze gidecek yabancısı var, yön tabelası yok.
Giriyor, kalıyor, trafik kilitleniyor. Bu arada o kadar kaza, o kadar kavgalar da oldu. Şahitliğim de vardır. Yani bu çalışmaları bir düzen ve ahenk içerisinde yapsaydınız, vatandaşımız hakikaten çevrede rahatsızlık vermeseydiniz daha çok takdir toplardınız. Ayrıca zamansız başladınız. Kanaatimizce, partimizin görüşü de bu. Keşke şu anda vizyon projem dediğiniz o otoparkı, kent meydanının altındaki otoparkı bitirseydiniz. Yine Ahmet Bey Paşa'daki otoparkı açsaydınız ve yol düzenlemeleri bitene kadar ücretsiz araçlar deseydiniz, o yollardan araçlar kalksaydı ve bu düzenlemeyi yapsaydınız, inanın ki yani kusursuz bir yönetim olurdu. Ve son olarak şunu söyleyeyim, ben buradan demiştim ki köy yollarının girişlerini bizlere yakışır düzenli bir hale getirelim. Siz de demiştiniz ki ya şu pandemi döneminde gerek var mı diye, çok gerek var. Yani köy yollarının özellikle dağ yollarındaki köy girişlerinin hani Alaçam, Burhaniye, Gözede, Orhaniye gibi, Saitabat gibi girişleri bize yakışır hale getirmekte fayda var. İlçemiz vizyonu açısından niye az önce çok anlattınız, ışıklandırmanın bu ilçeye yakışacağını söylediniz. Orada ışıklar vardı, söktük. Yakışır hale getirelim diyorsunuz. Ben de buna mukabil olarak madem bunu yaptık, köy yollarında bize yakışır hale getirelim ve sadece şehrin merkezinde şeylerimizi, hizmetlerimizi sınırlandırmayalım. Köylerimize de biraz açılalım ve Mayıs, Haziran ayında alacağımız kararların hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.